Günaydınlar herkese arkadaşlar. dokuz Kasım Perşembe günü birlikteyiz yine. Ben Deniz Işıl. Şimdi öncelikle ekonomik takvimi bir kısaca yorumlamak istiyorum sizlerle. E, seste vesaire bir sıkıntımız yok değil mi? Her şey duyuluyor. Tamamdır, harika. Bugün ekonomik takvime bakmadan önce dün hatırlarsınız Powell'ın bir konuşması vardı. E, ben de biraz rahatsızdım, çok fazla piyasayı takip edemedim ama e, bugün hani haberlere vesaire görüşmelerin detaylarına baktığımda e, şununla karşılaştım. Zaten e, pazartesi günü beklentim hani e, az çok sizlere bunlardan bahsetmiştim beklentilerimden. Ne demiştik? Çarşamba günü Powell'ın yapacağı konuşmada çok fazla bir şahinlik ya da e, volatilite beklemiyorum. Perşembe akşamı e, piyasa kapanışına yakın tarihte, yakın saatte yapacağı, yani bugün biliyorsunuz yirmi ikide Türkiye saatleriyle bir konuşması olacak Powell'ın, bir konuşması daha olacak. Bu konuşmada biraz daha şahin ya da güvercin, yani daha volatilite yaratacak e, bir konuşma bekliyorum ekonomiyle alakalı. Dünkü konuşmasında ekonomiyle alakalı e, konulara değinmediği için piyasa bunu e, olumlu ya da olumsuz bir şekilde algılamadı diyebilirim aslına bakarsanız. Ama bugün yapacağı konuşmada e, kapanış saatine de yakın olduğu için e, ben bu şekilde bir e, volatilite bekliyorum piyasadan. E, tabii bununla beraber e, sonrasında da çok fazla hareketlik gelmeden e, kapanış olacak biliyorsunuz siz de e, ama gece açılışı ve yarınki özellikle A B D açılışında ciddi bir hareketlik bekliyorum. E, bugün e, lütfen sizlerden ricam özellikle saat dokuz buçuktan sonra, dokuzdan dokuz buçuktan sonra açıkta olan e, işlemlerinizde teminat yüzdenizi biraz daha e, yukarı doğru tutabilmeniz açıkçası. E, sonrasında da bakarız. Şu konuşmaları yok, ben yokken yapın ya. E, sonrasında arkadaşlar bakalım hemen bugünkü konuşma haricinde işsizlik haklarına yararlanma başvuruları var. Beklenti bir öncekiyle neredeyse aynı e, şekilde açıklanması yönünde. E, bunu da takip edeceğiz. E, ne demiştik? İşsizlik haklarına yararlanma başvuruları normalde e, neydi? Fazla açıklanırsa dolara olumsuz etki yaratırdı ama enflasyonla mücadelede işsizliği de göz önünde bulundurarak hareket ettikleri için, işsizliğin artmasını istedikleri için e, ben açıkçası e, beklenti altında gelmesini e, dolar için olumsuz olarak Yorumluyorum. E, tabii bugün e, ya pa- faiz politikaları da değiştiği için, enflasyonla da iyi ilerlediklerini söyledikleri için bu hafta bizim için e, bu veriyi nasıl yorumlayacağımız özelinde bir karar e, haftası olsun. Bu haftaki hareketliliğine göre yarın yine bunu da masaya yatırırız. E, bundan sonraki dönemlerde, haftalarda işsizlik haklarına yararlanma başvuruları nasıl e, yorumlayacağız onlara bakalım. Şimdi dolar endeksiyle e, analizime başlamak istiyorum. Dolar endeksine ne demiştik? E, yüz beş seksen zaten benim için önemli bir seviyeydi. E, bu seviyenin e, altındaki kalıcı durumlarında daha biraz daha aşağı yönlü hareketliliğin devam edeceğini açıkçası ben bekliyorum. E, aşağıda yüz dört elli bölgesi e, mevcut. yüz dört elliyi kırdığında da yüz üçe kadar neydi? Geri dönüşler e, bekliyorduk zaten piyasada. E, şu anda da birazcık daha yatay, bir saatliğe bakalım şöyle. Biraz daha yatay bir görünüm hakim. E, şu anki seviyesinde de baktığımda e, yüz saatlik ve elli iki saatlik ortalamam. E, yukarıda da yüz beş seksen seksen bir bölgesi de iki yüz saatlik ortalamam olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. E, bu olduğu bölge aşağı doğru kırarsa dediğim gibi yüz dört elli, yukarı doğru kırarsa da yüz beş seksene kadar e, yine D X Y'de bir toparlanma hareketi görürüz. bir yirmi iki seksen dokuz, bir yirmi iki seksen bölgesi de G B P U S D için e, ne demiştik? Önemli seviyelerimden bir tanesi demiştik. Bu seviye üzerinde kalmaya devam ederse bir yirmi dört elli tekrardan, ardından da bir yirmi altı beklentimiz e, dahilinde. Aşağıda da asıl en önemli seviyem olan bir yirmi iki seviyesi var arkadaşlar. bir yirmi ikinin altında kalmadığı takdirde yukarı bekliyorum dediğim gibi. Eğer bir yirmi ikinin altında kalırsa da bir yirmi seksene kadar yükseliş, e, bekliyoruz arkadaşlar. Ee, Euro dolar tarafına geçiyorum. Euro dolarda da bir sıfır altı doksan benim için önemli seviyelerden bir tanesi. bir sıfır altı doksan üzerinde kalırsa, bir sıfır sekiz altında kalırsa da tekrardan bir sıfır beş yetmişlere kadar geri düşüşler, e, gözlemleyebiliriz, e, arkadaşlar dediğim gibi. E, altın tarafına geçiyorum. E, gün içerisinde çok fazla altınla alakalı, e, sorular aldığım için altın tarafını biraz daha masaya yatırmak istiyorum. Ne demiştik? iki bin bizim için psikolojik seviye demiştik. iki bin altında bin dokuz yüz elli beşe kadar geri çekilmeler bekliyorduk zaten. Bu çekilmeyi gerçekleştirdi. bin dokuz yüz elli üç ve bin dokuz yüz elli beş önemli seviyemiz. E, şu anda baktığımızda saatlik olarak bunun altında kapanışlar gerçekleştirse de arkadaşlar tekrardan bu bölge içerisine, bu seviyenin yukarısına yani kendini atabilirse tekrardan yükselişe, e, yükseliş hareketine devam eden bir altınla karşı karşıya kalacağız. Ama öteki yandan bir de şöyle bir görünüme bakmak istiyorum. Ne demiştik? Omuz baş omuz diye bir formasyonumuz vardı. Baktığımızda birinci omuz, baş ve omuz bölgesi. Sonrasında formasyonumuz için neydi önemli olan? Boyun çizgimizin yukarı doğru olabileceğini söylemiştik. Aşağı doğru olursa çalışmaz demiştik.
Yine bu şekilde de, e, doğru bir şekilde çalıştığını görüyorum. Buradan da boyun çizgimi tutup arkadaşlar şuradaki kırılım bölgeme koyduğumda zaten hedefim karşıma çıkıyor. Hedefim de neymiş? bin dokuz yüz otuz bir. O yüzden şöyle diyorum, e, kısa görünümlü baktığımızda bin dokuz yüz elli üç üzerine atamazsa altın, e, yaklaşık olarak bin dokuz yüz otuz bire kadar bir geri çekilme hareketi gözlemleyebiliriz. E, büyük ihtimalle bin dokuz yüz otuz bire giderse, e, bin dokuz yüz yirmi üçleri de bir test edip oraları da bir ziyaret edecektir diye düşünüyorum. Çünkü orası da altın için önemli bir bölge, e, geçtiğimiz tarihlerden, e, süre gelen. E, o yüzden ne dedik? Tekrar ediyorum. bin dokuz yüz elli üçün üzerine tekrardan çıkamazsa bin dokuz yüz otuz bir bekliyoruz aşağıda. bin dokuz yüz otuz birden sonra yirmi üçler denk gelebilir, e, gözükebilir. Ama bu seviyelerden de sonrasında açıkçası dolar endeksindeki zayıflamayla da birlikte altında yukarı yönlü beklentilerim devam edecek arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi bu seviyeye dikkat edin. Ee, sonrasında yine nasıl bir hareket olacak onlara bakalım. Brent tarafına geçiyoruz. Brent'te de hatırlarsınız yükselişten ziyade, e, önce düşüşünü sonrasında yükselişini konuşmuştuk. Şu anda ne demiştik? seksen bire kadar geri çekilir demiştik. E, bu bölge altında, biraz daha altında açıkçası. Ne yaptı? Mum kapanışları gerçekleştirdi. Ama ben buradan tekrardan seksen altı ellilere kadar bir yükseliş bekliyorum. seksen zaten bizim için Brent petrolde özellikle psikolojik seviye. Ee, seksenin üzerinde kaldığı takdirde tekrardan altı bin dolarlık bir kazanç yarat-, e, fırsatı yaratacak. seksen altı seksen altı elli bölgesi bekliyorum arkadaşlar. O bölgenin kırılımında da zaten direkt olarak ne bekliyorduk? Tekrardan doksan dörtlere kadar bir yükseliş bekliyorduk. E, şimdi petrol tarafında, e, A B D'nin çok büyük bir manipülasyonu baskısı var bu fiyatların düşmesinden, e, düşmesinin sebebi olarak aslına bakarsanız. Neden? Enflasyonla mücadelede petrol fiyatlarını daha düşükte tutmak olarak, e, yorumluyorlar, e, baktığınızda. Ben yine, e, bu kadar ma-, manipülasyonun yeterli olduğunu düşünüyorum. De-, dediğim gibi buralardan ufak ufak alım işlemleri ne başlayabilirsiniz siz de arkadaşlar. E, marjin kontrolünü doğru sağladıktan sonra da alış tarafında biraz daha uzun süre, e, kalabiliriz. E, V T I tarafına geçiyorum. V T I'da da yine baktığımızda şu an olduğum seviyenin yaklaşık olarak, e, zaten yetmiş iki, aynen altmış beş, yetmiş iki diyelim buraya da ortalama olarak. yetmiş iki üzerinde kaldığı takdirde de tekrardan ilk önce yetmiş yedi, sonrasında da seksen beşe kadar açıkçası ben yükseliş hareketinin, e, devamını bekliyorum. E, V T I petrolde de aynı şekilde. E, D A X tarafına geçiyoruz. D A X tarafına da baktığımızda on beş bin iki yüz otuz benim için önemli seviyeydi. Şu anda görünüm olarak da dört saatlikte baktığımda burada bir ikili tepeye benzer bir görünüm gördüğünüz gibi hakim. E, ikili tepede biliyorsunuz uyumsuzluk şartımız vardır. R S I için konuşuyorum tabii ki de. Baktığınızda R S I'da bu buradayken bakın bu burada değil.
E, burası çok tepedeyken fiyat olarak bu ikisi aynı olduğu halde bu o kadar da yukarıda değil. O yüzden baktığımızda evet burada bir uyumsuzluk söz konusu. Ne diyoruz o zaman? E, birazcık daha yanılgı payı bırakalım kendimize. on beş bin iki yüz elli diyelim. on beş bin iki yüz elli altında kalmaya devam ettiği takdirde, e, ilk önce on beş bin elli, sonrasında da şuradaki yine boyum kadar bu bölgeden sonra düşüş hareketini sürdürebil-, sürdüre, sürdürmesini beklediğimiz bir DAX, e, karşımıza çıkıyor. Burada da on dört bin sekiz yüz elli diyebilirsiniz, sekiz yüz yetmiş diyebilirsiniz. E, düşüşlerde de, e, hedef olarak kendimize yazabileceğimiz seviye olarak arkadaşlar ne demiştik? on beş bin iki yüz elli üzerindeki kalıcılığına, altındaki kalıcılığına devam ederse ilk başta on beş bin elli, sonrasında da on dört bin sekiz yüz yetmişler, e, beklentilerimiz dahilinde. Ama diyelim ki on beş bin iki yüz elli üzerinde kalıcılığını sürdürdü. O zaman da on beş bin beş yüz otuza kadar tekrardan yükselişini sürdürebilir. Şimdi normalde biliyorsunuz arkadaşlar ben yorumlarımı, analizlerimi yaparken S P beş yüz tarafını sizlere, e, çok fazla, e, yapmıyorum analizini. Çok da istek gelmiyor ama, e, eskiden beri, uzun süredir daha doğrusu piyasada bulunan kişilerin de, e, bileceğini düşünüyorum bunu. E, S P beş yüz aslında birazcık daha bize, e, piyasanın, e, karar ürünü olarak çıkabilir. Yani endeksler özelinde S P beş yüzü her zaman takip etmenizi öneriyorum. S P beş yüzdeki eğer atıyorum düşen bir trend vardır ya da yükselen bir trend vardır. Aynısı, aynı benzer görünüm Nasdaq için de geçerlidir. S P kırmazsa Nasdaq büyük ihtimalle fake hareket yapmıştır. Kırsa bile geri döner arkadaşlar. Şu anda da benzer bir görünümle yine karşı karşıyayız. Aynı şu an size çizdiğimin aynısı biraz önce gördüğünüz gibi zaten bakın Nasdaq tarafında da hakim. Ama ben burada S P beş yüzü, e, tam anlamıyla kırılım için takip edeceğim. E, seviyede vermem gerekirse S P beş yüzde dört bin dört yüz yirmiye kadar, e, yükselişler sürebilir. E, bu bölgenin üzerinde kalmadığı takdirde tekrardan tüm endeks, yani S P beş yüz ve Nasdaq özelinde konuşuyorum, aşağı yönlü hareketlilik gözlemleyebilirsiniz. E, bu seviyenin takibinde kalalım. Şu anki görünüm çünkü biraz daha yukarı yönlü arkadaşlar. E, Nasdaq tarafına geldiğimde Nasdaq'ta bir kırılım olduğunu görüyorum. Tam anlamıyla bir retest hareketi gerçekleşmedi. Büyük ihtimalle buralardan bir, e, tekrardan on beş bin altmışlara kadar, e, pardon on beş bin yüzlere kadar tekrardan bir geri çekilme hareketi gözlemleyeceğiz piyasada ve oradan sonra yönünü yukarı çevirmesini beklediğimiz, çevirirse tabii ki de S P beş yüzü takip edeceğiz. Bir Nasdaq grafiği olacak. Ee, ama şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki on beş bin yüz, on beş bin yüz yirmi bu iki seviyeyi unutmayın, zaten birbirine çok yakın. Bu seviyeler üzerinde kalıcılığını günlük özellikle bazda kalıcılığını sağlayabilen bir Nasdaq karşımıza çıkarsa on altı bin iki yüz ne demiştik? Sonrasında da on sekiz bin iki yüzlere kadar, yani yaklaşık, e, iki bin iki bin beş yüz puanlık bir yükselişten bahsediyorum. Ee, gerçekleşebilecek. Bu seviyelere kadar yükselişler olabilir. Bu tamamen A B D'nin risk iştahıyla alakalı. Çok fazla D X Y ile bağlantısı yok şu anda Nasdaq yani endeks ürünlerinin. Tamamen risk iştahıyla alakalı bir durum. E, bu seviyeleri takip edelim. Dediğim gibi on beş bin yüzün altına girerse tekrardan e, on dört bin yedi yüzlere kadar geri çekilme. E, <clears throat> sonrasında da yukarı. E, Aykut Bey çok güzel bir şey yazmış arkadaşlar. Yorumlardan siz de okuyun bence. Nasdaq ve Nasdaq yüz, e, S P beş yüz içinde bir endekstir. E, A B D'nin A B D borsalarının lokomotifidir demiş. E, ben de aynı düşüncedeyim. O yüzden hani e, dedim ya, S P beş yüz tarafında kırılım gelmezse Nasdaq tarafındaki hareket fake harekettir. O yüzden e, öncelikli olarak S P beş yüze dikkat ediyoruz. Sonradan Nasdaq'a e, dönüp bakıyoruz. E, dediğim gibi e, Nasdaq üründe geçmiş olalım. E, doğalgaz ürününe geldiğimizde ne demiştik? iki seksen dokuz üzerindeki kalıcılıklarında e, yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilecek olan bir natürel gaz ürünü e, karşımızda arkadaşlar. Şu anda açıkçası bu bölgeden yükseliş bekliyorum ama üçe kadar bir yükseliş bekliyorum. E, üç üç on bandında e, o bölgeyi kıramazsa tekrar yönünü e, kısa kısa da olsa e, aşağı yönü aşağı doğru çevirecektir. Bunu da şu şekilde düşünebilirsiniz. Normalde şimdi teknik temel e, analizlere baktığımızda doğalgazda yükseliş bekliyoruz ama e, doğalgaz ve petrol birbirinin ikamesi olduğu için petroldeki bu düşüş, e, bu e, baskılanma eşittir doğalgazda da aynı görünümü e, yaratıyor arkadaşlar. Ondan dolayı e, eğer petrolde beklediğimiz yükseliş gelirse doğalgaz da bunu takip edecektir. Ama petroldeki baskılanma devam ederse doğalgazda da yine aynı şekilde bir baskı hareketi gözlemleyebiliriz. Dediğim gibi şu anda e, üçe kadar bir yükseliş gerçekleşebilir. E, üçün altında kalırsa birazcık daha yine bu iki seksenlere kadar bir geri çekilme. üçün tekrar içine girerse de e, ben burada daha hızlı bir şekilde üç otuz dört bölgesi bekliyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, yarın yine özellikle Powell'dan sonra güzel bir sabah analizi olacağını düşünüyorum. E, yarın sabah yine buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. E, iyi cumartesiler, ay, iyi perşembeler diyeyim.